Bir dosya veya klasöre ihtiyacınız kalmadığında onları çöp sepetine atabilirsiniz. Bunun için öğeyi sürükleyerek dok üzerindeki çöp sepeti simgesine sürüklüyoruz. Çöp sepetini boşaltana kadar dosya veya klasörler orada kalacaktır. Simgedeki değişiklikten çöp sepetinin dolu olduğunu görebiliyoruz. Çöp sepetini boşaltmak için Finder menüsündeki çöpü boşalt komutunu tıklıyoruz. Öğeleri silmek istediğimizden emin olduğumuzda Tamam seçeneğini tıklayabiliriz. Şimdi çöp sepeti simgesinin değiştiğini görebiliriz. Bir dosyayı sildiğiniz zaman tamamen kaybolduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bazı özel yazılımlar silinen öğeleri kurtarmayı sağlamaktadır. Dosyanın geri getirilemeyecek biçimde silinmesini istediğimizde Finder menüsündeki çöpü güvenli boşalt komutunu tıklayabiliriz. Bu işlem biraz daha uzun sürebilir. Ancak dosyalar özel bir yazılımla kurtarılamayacak biçimde silinecektir.